Şimdi şöyle, fakültemiz asıl merkez fakülte. Yani daha çok burada hastane, yani klinikler, hocalarımızın hastaları, öğrencilerin 4-5. Sınıflarda baktığı hastaların bulunduğu yer çarşıda, merkezde. Kampüse minibüslerle 15-20 dakika mesafede. Biz 1, 2, 3. sınıfta daha çok kampüste vakit geçiriyoruz. Sakarya Üniversitesi kampüsünü zaten biliyorsunuzdur. Esentepe tarafında kalıyor. Bu fakülteyle, merkez fakülteyle kampüs arası dediğim gibi ulaşımı kolay. 1, 2, 3. sınıfta Serdivan'da oluyorsunuz daha çok. Mavi Durak'ta vakit geçiriyoruz. Zaten yurtlar genelde ya Mavi Durak'ta oluyor ya kampüs tarafında oluyor. Bu taraflarda ilk 3 sene vakit geçiriyoruz. 4-5. sınıfta da çarşıda oluyoruz. Çarşıda zaten merkez, Adapazarı'nın merkezi. Buradan yürümeyle istediğiniz kafeye, işte yemek yemek için falan ulaşabilirsiniz. Yani ulaşım bakımından gerçekten Sakarya da zaten şehir olarak çok zorlayacak bir yer değil. Birinci sınıfta daha çok tıp dersi alıyoruz. Diş anatomisi ve fizyolojisi dersimiz var diş olarak. Ağırlıklı olarak bunu görüyoruz ilk başlarda. Ama sonrasında ikinci sınıfa geçerken artık ikinci dönemde ne zaman denk gelirse protez dersimiz başlıyor bunun yerine ve total protez yapmaya başlıyoruz. Ama bunun yanında küçük temel diş hekimliğine giriş dersimiz oluyor. İkinci sınıfta yine tıp dersleri devam ediyor ağırlıklı olarak. Bunun yanında iki tane daha diş dersimiz geliyor protezin yanına. Üçüncü sınıfta da daha çok diş dersleri başlıyor. Tıp dersleri azalıyor. Dördüncü ve beşinci sınıfta da kendi alanımızla alakalı, yani diş derslerine devam ediyoruz bu şekilde. Sınav sistemimiz şu şekilde oluyor. Bizim çoğu dersimiz zaten yıllık ders. O yüzden birinci dönem bittiğinde direkt final olalım diye bir şey olmuyor. Biz her sene, bir sene bittikten sonra bütün senenin finalini vermiş oluyoruz çoğu derste. Ufak tefek hani kredisi düşük dersler hariç. Bunun dışında finale girebilmek için de bazı şartlar oluyor. Bizim teorik ve pratik ortalamamızın 60'ın üstünde olması gerekiyor finale girme hakkını elde edebilmemiz için. Sonrasında eğer bu hakkı elde ettiyseniz finale giriyorsunuz. Finale girdiğinizde aldığınız notun 60'ın kesinlikle üstünde olması gerekiyor. Pratikte, teorikte. 60'ın altında olsa bile mesela 59 aldınız. Diğer ortalamada daha önce girdiğiniz sınavların ortalaması 60'ın üstünde kalsa bile siz başarısız sayılıyorsunuz. Finalden 60'ın altında aldığınız için. Finalden geçemezsiniz. Bütünleme hakkımız var. Bütünleme hakkını elde edebilmek için yaz okulunda 60'ın üstünde ortalama yapmanız gerekiyor. Bütünlemeden sonra bütünlemeyi de geçemezseniz tek ders hakkınız var. Tek ders sınavı var. Ama tabii bu adı üstünde tek ders. Yani iki tane dersten başarısız olursanız bu şekilde direkt sınıfta kalıyorsunuz. Alttan ders alma gibi bir şey yok. Seçmeli derslerimiz oluyor. O üniversitenin ortak seçmeli dersleri. İşte ileri seviye İngilizce gibi. Siz onları seçiyorsunuz. Bu her fakültede olan Sakarya Üniversitesi'nin ortak dersleri oluyor.
Bu şekilde okul biraz 60 barajı bakımından zorlayıcı ama çalışınca yapılabiliyor. Şimdi öncelikle prekliniğimiz yaklaşık 95 kişinin sığabileceği kapasitede. İki öğrenci bir bilgisayara bakacak şekilde demoları izleyebiliyoruz. Preklinikte zaten hiçbir sıkıntımız yok. Fantom laboratuvarında sayı olarak fantomlarımız biraz eksik. Bu yüzden grup grup kullanıyoruz, dönüşümlü kullanıyoruz. Onun da sayısının artırılması düşünülüyor. Bir an önce artırılacak. Stajyer hekimlerimiz burada 10 tane ünitemiz var şu anda. Yine artırılması planlanıyor. Hocaların hasta baktığı yerlerde bizim yani bir devlet hastanesi gibi düşünmeyin. Son teknoloji aletler kullanıyoruz. Mesela lazer aletimiz mevcut. Tam özel klinik gibi donanıma sahip. 3 boyutlu tarayıcımız var. Biliyorsunuz artık yeni nesil ölçüler alınıyor. Aljinat kullanmadan sadece tarayarak hastayı konforlu bir şekilde hastanın ölçüsünü alabiliyoruz. Bütün ekipmanlar bizim fakültemizde mevcut.
Zaten diş hekimliği demek pratik ders demek. Açıkçası çok fazla sayıda oluyor. İlk sınıfta sabundan diş yapmaya başlıyoruz. Kendimiz oyarak el aletleriyle sabunlardan dişlerin anatomik yapısını öğrenmek için diş yapıyoruz ve bunlar üzerinden puan alıyoruz. Ders ders anlatacak olursam protez dersinde tabii ki de yani hastaların dişleri olmadığı için tüm dişi olmayan hastalara total protez ya da parsiyel protez ya da sabit protezler gibi protezler yapmayı öğreniyoruz ve bunları aynı bir teknisyen gibi sıfırıncı aşamasından son aşamaya kadar tek tek yapıyoruz ve hocalarımız takip ediyor, puanlıyor. Diş kesimi yapıyoruz. Hastalarda yapacağımız kesimleri önceden yapıyoruz. Bu şekilde diyebilirim protez için. Yani sürekli protez yapıyoruz. Endodonti dersinde, kanal tedavisi dersimizde kanal tedavisi yapmayı öğreniyoruz. Özellikle çekilmiş dişler, hastalardan çekilmiş dişler kullanıyoruz ve bunları toplaması bayağı zor oluyor. Yani hastalardan çekilmiş diş topluyoruz ve bunlar üzerine hocamızın da gözetmenliğinde kanal tedavileri yapıyoruz. Röntgenlerini çekiyoruz ve hocamıza teslim ediyoruz. Restoratif dersinde de dolgu yapmayı öğreniyoruz. Restorasyon yapmayı öğreniyoruz. Ve bunlar üzerinden puan alıyoruz. Farklı farklı dolgu çeşitleri var. Bunları motorumuzda yapmayı öğreniyoruz. Bu şekilde bir ileriki aşamada da tüm bunları hasta ağzında yapma aşamasından bir adım önce fantom kliniğimizde yapıyoruz. Fantom laboratuvarında böyle aynı hasta gibi adam kafaları var ve yani onlar bir hasta simülasyonu gibi aslında. Onların yanında, hastanın yanında nasıl oturmalıyız, hastanın işte ağzında nasıl çalışabiliriz, direkt ve indirekt çalışmayı öğreniyoruz. Ve hasta ağzında çalışmanın aslında bir önceki aşaması gibi, bizim için bir alıştırma gibi. Tüm bu yaptığımız işlemleri, dolguları veya diş üzerinde yaptığımız şeyleri aynı hastanın diş arkı üzerinde ve ağzının içinde yapmayı öğreniyoruz. Pratik kısımlar bu şekilde diyebilirim. Akademik kadro durumumuz şöyle, aslında çok büyük olmayan, çünkü yeni bir okul olduğumuz için, ama çok dinamik, çok genç, bizimle ilgili hocalarımız var. Hem profesörlerimizin bulunduğu, hem doçentlerin bulunduğu, hem de doktor öğretim üyelerinin bulunduğu güzel bir kadro diyebiliriz. Hocalarımızın aslında kişisel asistanları yok diğer fakülteler gibi. O yüzden bu bir yerde biraz bize avantaj gibi dönüyor. Hani tabii ki dezavantaj olduğu yerler oluyor. Çünkü üzerimize daha fazla sorumluluk oluyor ama hocalar bize birebir iletişim kurabiliyorlar bu sayede. Çünkü asistan olmadığı için dersi de anlatan hocamız. Hani profesör dahi olsa gidip bir soru sorabiliriz ya da onunla iletişimimiz kolay oluyor. Diğer fakülteler gibi zor değil.
Bu açıdan memnunuz. Ders anlamında zaten donanım anlamında hani aklınızda hiçbir şüphe olmasın. Yani her anlamda çok donanımlılar. Tıp hocalarımız da yine aynı şekilde zaten tıp fakültesi hocaları da çok donanımlı. Hani oradan geliyorlar bize ders vermeye tıp dersleri için ya da biz bazen tıp fakültesine ders almaya gidebiliyoruz. Bu şekilde akademik kadro.
Bizde üst alt ilişkisi, asistan öğrenci, hoca öğrenci ilişkisi bence güzel. Üst alt olarak herkes birbirine yardım ediyor. Benim çoğu arkadaşım zaten üst dönemlerden. Mesela zaten herkeste vardır bu. Gruplar var. Biri gruba işte sınavım var yarın, acil malzemeye ihtiyacım var, biri ödünç verebilir mi tarzı yazdığında hemen ona ödünç malzeme verebiliyoruz. İşte birbirimize ucuza malzeme satıyoruz, alıyoruz, yardım ediyoruz. Pratiklerde olsun, teoriklerde olsun. Asistan bizde yok, sadece hoca var. Bu yüzden hocalar bizimle birebir iletişime geçebiliyor. Bence bu da güzel bir şey çünkü hocaların hepsi sizi tanıyor. İlgiliyseniz onlar da sizinle ilgileniyor. Siz ne kadar hevesliyseniz hocalar da sizinle o kadar hevesleniyor. Ben bu konuda memnunum.
Bizim fakültemizdeki staj sistemi entegre sistem şeklinde ilerliyor. Bu da şu şekilde oluyor. 9 günlük bir periyotlar halinde biz sürekli aynı sistemi dönüyoruz. Entegre sistemde şu şekilde ilk 5 gün entegredeyiz. Entegredeyken biz endodonti, protez, restoratif ve perio hastalarına bakıyoruz. Tabii ki de bu hani her atıyorum endodonti hastası bakacaksınız. Endodontinin belli bir günü var. Atıyorum her hafta salı günü ya da çarşamba günü endodonti günü var. Ya da her hafta işte 2 gün restoratif günü, 2 gün periodontoloji, protez günü var. Siz de sürekli bu 9 günlük süreçte o güne geldiğiniz zaman o güne hastalarınızı çağırıyorsunuz. Geri kalan 5 günden sonra işte 6. gün mesela ortodonti, sonra 7. gün cerrahi, sonra pedodonti, sonra radyoloji, bu stajlara da gidiyorsunuz birer gün. Sonra bu 9 gün periyodun tekrar en başına dönüyorsunuz. Sırayla her gün sene sonuna kadar bu 9 günlük periyot sürekli dönüyor. Siz de sürekli staj yeri değiştiriyorsunuz diyeyim. Bu şekilde bir sistemimiz var bizim. Ondan sonra ortodontideyken ortodonti hastalarını işte zaten orto, cerrahi, pedo ve radyoloji bunlar kendi içinde ayrı bir şekilde. Pedo hastalarına sadece pedodayken, cerrahi hastalarına sadece cerrahideyken bakıyoruz. Ama bu diğer entegredeyken 5 gün boyunca sizin kendi hastalarınız oluyor. Yani size verilen hastanın endodontisini de siz yapıyorsunuz. Bu hastanın protezini de siz yapıyorsunuz. Restoratifini de işte periosunu da her şeyini siz yapıyorsunuz bu hastanın. Bizim staj sistemimiz bu şekilde ilerliyor. En son bu staj sistemi bizim böyle sürekli 9 günlük bir periyot şeklinde olduğu için staj sözleri de dönemin en sonunda oluyor. Tabii bazı hocalar dönem ortasında, dönem başında ya da ara ara sözler de yapabiliyor. Zaten hasta başı sözlerimiz de oluyor staj sonu söz dışında. İşte ondan sonra yapılan işlemlere göre değerlendirme. Hocalar tabii ki de gözlemliyorlar işte hasta başına nasıl işlem yaptığını, nasıl yaptı, iyi mi kötü mü, işte eksik yaptı mı, düzgün yaptı mı şeklinde. Bunları da değerlendiriyorlar. Bunların en sonunda sene sonunda bunları değerlendirerek Sizin staj puanınız oluyor. En sonunda işte kalıp ya da geçtiklerinizden yaz stajına kalıyorsunuz. Yaz stajı da bir aylık bir süreçti bizim fakültede yaz stajı. İşte yine aynı entegre sisteminde karışık. Atıyorum mesela endodontiden, periyodan ya da cerrahiden yaz stajına kaldınız. Ondan sonra yaz stajına gittiğiniz zaman sadece üçünün stajına giriyorsunuz. Ve bu süreçte yine her stajın belli bir günü var. Ya da işte endodonti diyor ki benim günüm işte çarşamba günü, sen bugüne işte bugün de hasta çağırabiliyorduk sadece. Yine bizim bir tablomuz vardı. O tabloya göre hangi yer, hangi günlerde olacağımız belli oluyordu. Ondan sonra bir aylık yaz stajının sonunda tekrardan hocalar değerlendirme yapıyorlar. İşte bu sözlü oluyor, işte hasta başı performans oluyor, barajın tamamlanmasına göre oluyor. Buna göre değerlendiriyorduk. Ona göre de işte en sonunda da puanlarımızı alıyorduk. Atıyorum endodontiden kaldınız, geçemediniz. 60'ın altında bir not aldınız. Bizim geçme notlarımız da 60 tüm fakültelerde olduğu gibi. 60'ın altında bir not aldınız. Böyle olduğu zaman önümüzdeki sene sadece endodonti stajından kalmıyorsunuz. Tekrardan 8 tane stajın hepsine girip 8 tane stajı vermeniz gerekiyor. Bu hepsi entegre bir şekilde olduğu için stajlarımız bu şekilde.
Yatay geçiş süreciyle alakalı size birkaç bilgi vereceğim. Öncelikle geçeceğiniz fakültenin dönem derslerini öğrenmeniz gerekiyor. Bu zaten fakültelerin sayfalarında duyuruluyor. Hangi dersleri aldıklarını ve sizin hangi dersleri aldığınızı bilmeniz gerekiyor. Uyuşmayan dersleriniz çünkü sene tekrarına sebep olabilir. Benim bu şekilde oldu. Uyuşmayan derslerim vardı. O yüzden birinci sınıfta almadığım dersleri tekrardan aldım. Yani seneniz uzayabiliyor. Daha sonrasında gerekli olan belgeler Sakarya Üniversitesi'nin duyuru sayfasında yayınlanıyor zaten. Gerekli olan belgeleri okuduğunuz fakülteden temin ediyorsunuz ya da E-Devlet'ten temin ediyorsunuz. Hepsini toparladıktan sonra teslim tarihleri içerisinde fakülteye gidip fakülte sekreterine teslim ediyorsunuz. Sonrasında sonuçlar açıklanıyor. Kabul edilip edilmediğiniz belli oluyor zaten. Süreç benim için kolay ilerledi çünkü fakülte sekreterimiz gerçekten bu konuda yardımcıydı bize. Çoğu konuyu güzelce açıkladı, hepsi hakkında bilgi verdi. Öğrenci işlerine zaten telefon numarasından kolaylıkla da ulaşabilirsiniz. Yatay geçişi YKS puanıyla isterseniz de sene içi ortalamanızla yapabiliyorsunuz. Bunun için farklı evraklar var. O evrakları yine aynı şekilde kendi fakültenizden temin edebilirsiniz. Duyuruları takip etmeniz yeterli.
Yurt imkanları ve ev kiralarına gelecek olursak ben yurtta kalmıyorum, evde kalıyorum. Ancak yurtta kalan arkadaşlarım da var. Yurtlar genelde üst kampüsün oralarda bulunuyor ve yurttan yürüyerek kampüse gidebiliyorsunuz. Bir de kampüsün aşağısında bir yer var, Mavi Durak diye. Orada genelde özel yurtlar bulunuyor. Özel yurtlarla o Mavi Durak dediğim yerle üst kampüs arası dolmuşla 5 dakika sürüyor zaten. O yüzden okula yakın. Hastaneye de 10 dakika Mavi Durak'tan, kampüsten de 15 dakika sürüyor. Yurdu yemek haricinde güzel buluyorlar. Yani yemeklerini çok sevmiyorlar. Özel yurtta da kalan da, devlet yurdunda kalan arkadaşlarım olsun.
Hepsinin şeyi aynı, şikayeti aynı. Ev durumuysa şu şekilde. Evler evet bulunuyor. Ben 1+1 evde kalıyorum. Eşyalı 1400'e ama buna faturalar dahil değil. Başka bir arkadaşım kampüsün oralarda kalıyor. 2+1 her şey dahil. Bütün faturalar ve kotasız internet dahil 3,5'a kalıyor. Ya kişi başı 1750 veriyorlar. Yani fiyatlar fena değil ama sanırım bu yıl fiyatlar artmış. İstanbul'dan etkilenmiş herhalde. Benim arkamda oturan arkadaşım 2+1'de oturuyor. 1100 iken kirası bu yıl 3000 yapmaya çalıştılar. Arkadaşım da tabii ki buna itiraz etti. Böyle bir şey yapmaya hakları yok. Fiyatlar bu şekilde. Normalde ucuzdu ama artmış. Eğer eve çıkacaksanız arkadaşlarınızla çıkın derim. 3 kişi ya da 2 kişi. Ev bulunuyor ama tabii ki okul açıldığında zor bulunuyor. Okul açılmadan önce bulmanız gerekiyor. Bir arkadaşım okul açıldığında aramaya başladı ve dönemin ortasına doğru falan bulabildi. Eğer başka sorunuz olursa Instagram'dan Sakarya Diş Hekimliği Öğrenci Topluluğu'na yazabilirsiniz. Orada okulumuzun, hastanemizin ve kampüsümüzün fotoğraflarını paylaştık. Onlara da bakabilirsiniz.
Şöyle, biz zaten diş hekimliği topluluğumuz var bir tane arkadaşlarımızla. Bu tamamen bizim fakültemize ait, fakültemize özel bir şey. Her sınıftan belli başlı adayların katılımıyla bir topluluk oluşturduk ve bu toplulukla aslında biz zaten her yıl belli başlı etkinlikler yapıyoruz. Örneğin işte film geceleri düzenliyoruz bazen okulda ya da ne bileyim kamp etkinliklerimiz oluyor. Geçtiğimiz yıllarda çok güzel kamplara gittik hep beraber. Hatta hocalarımızın da katıldığı bir sürü kamplarımız oldu. Her yıl Dünya Diş Hekimliği Günü var biliyorsunuz. Orada güzel bir parti yapıyoruz. İlk gelenlere her yıl bir tanışma partisi mutlaka oluyor. Zaten az sayıda olduğumuz için çok da keyifli oluyor. Bu tarz etkinlikleri biz kendi topluluğumuz olarak yapıyoruz. Onun dışında genel Sakarya Üniversitesi'nden bahsedecek olursam, çünkü 1, 2 ve 3. sınıfta eğitimi aslında ana kampüste alıyoruz. Yani kampüs hayatı tabii ki zaten çok güzel. Yani Sakarya'nın çok güzel bir kampüsü var. Çok büyük. İşte gölü görüyor, güzel manzarası var vesaire. Bunları zaten az çok biliyorsunuzdur eğer gezmeye geldiyseniz. Ama onun haricinde bu yıl çok güzel büyük bir festivalimiz oldu. Bir sürü yazarlar geldi, kitap fuarı oldu, söyleşiler oldu. Akşamları mutlaka konserler oldu. Hem SAÖ'nün kendi konservatuar öğrencileri ve hocalarının çıktığı hem de dışarıdan yabancı grupların geldiği gerçekten keyif veren konserlerimiz oldu. Yazın zaten kampüs çok güzel oluyor. Çok bir şenlik ortamı oluyor. Özellikle yaz akşamları işte mısırcılar, dondurmacılar, yani gerçekten güzel vakit geçirebilirsiniz. Yani kampüs hayatı da bu şekilde. Öğrenci kulüpleri var bir sürü. Hani katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Bir sürü fakültenin aynı bizimki gibi olduğu gibi toplulukları var. Beraber bir sürü etkinlik yapabileceğiniz. Bu şekilde.
Şehrin yapısı hakkında genel bir bilgi vereceğim. Ulaşım hakkından başlayalım. Ulaşım konusunda şehir içindeki ulaşım gayet rahat bir şekilde sağlanabiliyor. Bir yerden bir yere en fazla 15-20 dakika gibi bir süreyle ulaşabiliyorsunuz. İlçelere ulaşımda biraz zorluk çekebilir ki mesafeden dolayı. Gezilecek yer olarak şehir merkezinde çarşı, Çark Caddesi, AVM'ler ve yakın olarak Sapanca sıkça gidilip gelinen yerlerden birkaç tanesi.
Bunun dışında Sakarya İstanbul ve Ankara'nın tam ortasında bulunduğu için İstanbul'a yaklaşık 1,5-2 saatlik bir mesafede otobüsle veya trenle gidebiliyorsunuz. Hızlı tren hem Ankara'ya hem İstanbul'a var. Kısaca Sakarya Türkiye şartlarında öğrenci için gayet güzel bir şehir.
Şimdi size okulla ilgili tatlı bir anımızdan bahsedeyim. Biz ikinci sınıftaydık. O zaman diş kesimi yapıyorduk protez kliniğinde. Bizim de dekan hocamız ya yaptığımız işlerin çok iyi olmasını istiyor. O yüzden biz çok ödev verirdi. Çok teslim yapardık biz preklinikte. O gün de yine diş kesimi yaptık. Hakan Hoca işte hepsine baktı. Bu arada diş kesimi de yarım arka 15 dakikada falan yapıyorduk. Böyle diş keserken angulduvalarımız böyle yanıyordu, elimiz yanıyordu, işte bez falan soruyorduk. Öyle çok teslim yapıyorduk biz. Ondan sonra Hakan Hoca yine teslimlerimize baktı. Çok beğenmedi. Dedi olmamış dedi. Sonra tüm sınıfa çarpı 16 ödev cezası verdi. Yani 16 tane de aynısından yapmamız gerekiyor. Ondan sonra hatta böyle bazılarına daha fazla vermiş. Çarpı 24'ler falan vardı. Böyle direkt iki katı katlanıyordu. Biz de dedik işte nasıl vereceğiz bunları, nasıl teslim edeceğiz? Hani bayağı moralimiz bozulmuş, modumuz da düşmüştü. Hani nasıl teslim edeceğiz, çok fazla vardı. Hocam işte şaka yapıyorsunuz değil mi? Bu gerçek değil. Hoca da yo işte yapacaksınız gerçek, eliniz iyi olmasını istiyorum diye vermişti. Ondan sonra işte 2 gün, bir gün sonra şey olmuş. Hatta o gün aynı günde galiba, hatırlamıyorum tam. İşte bu Covid olayı başlamıştı. Koronadan dolayı okullar tatil edilmişti. Sonrasında hoca gelip işte hepsini iptal etmişti. Covid'den dolayı okullar tatil oluyor diye. Sonra o gün bütün işte o testlerimizin hepsi iptal olmuş. Zaten hafta Perşembe günü falan da evlerimize dönmüştük. Böyle biraz tatlı, acı bir anıydı. İşte o şekilde teslimlerden kurtulmuştuk.
Yeni başlayanlara önerilerde bulunacağım. Öncelikle ilk yıllar için birkaç önerim olacak. İlk yıllarda 1. sınıfta, 2. sınıfta sabun yontma, kavite açma gibi preklinik fantom işleri yoğun olarak bulunuyor. Bu işlerde ilk zamanlarda yapamama gibi durumlar olabiliyor. İşte bazı arkadaşlarınız 9 tane yaparken bazıları 5 tane, bazıları 1 tane yaparak geçecek. Ama unutmayın ki yolun sonunda aynı yere çıkacaksınız. Ben yapamıyorum diye başında pes etmemenizi, yani önerim bu olur. Bir diğer ilk yıllar için önerim şu, mutlaka bir hobi edinmeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü daha sonrasında işler daha çok ciddileşiyor. Kendinize veya bir hobiye vakit ayıramıyorsunuz. En azından ilk yıllarda bunu yapabilecek zamanınız olmalı. Mutlaka bir hobi edinmelisiniz ve mutlaka yabancı dilinizi geliştirmelisiniz. İngilizce olur, ikinci bir yan dil olur ama mutlaka yabancı dilinizi geliştirmelisiniz. Daha sonrası için bence dersi derste dinlemek çok önemli. Hocalarımızın her bir sözü altın değerinde. Dersleri dinlerken küçük küçük notlar alınabilir. Böyle tavsiye edebilirim. Klinik gözlemin öneminin çok büyük olduğunu düşünüyorum. 4. 5. sınıfta hasta bakmadan önce mutlaka 1. sınıf olur, 2, 3 fark etmez. Başka bir klinikte veya fakültemizde de bunun için çok fazla imkan sağlanıyor.
Mutlaka bir klinik gözlem yapmalısınız. Çekmeceleri karıştırın, içinde neler var, hangi malzeme ne zaman, nerede, nasıl kullanılıyor, bunları mutlaka öğrenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Dersleri ihmal etmeden bol bol gezmenizi tavsiye edebilirim. Diş hekimliği çok stresli bir bölüm. Bazı zamanlar olacak ki sadece dersinizin iyi olması yetmeyecek, psikolojinizin iyi olması gerekiyor bir şeyleri başarabilmek için. Sözlüler oluyoruz, pratik sınavlar oluyoruz. Sadece elinizin iyi olması ya da sadece derslerinize çok çalışmış olmanız geçirmeyecek. Psikolojinizin iyi olması, o an zamanı yönetebilmek sizi geçirecek. Bu stresi yönetebilmek çok önemli. Bir diğer önerim yenilikleri takip edin. Özellikle sosyal medya üzerinde kongreler, etkinlikler, diş hekimliği öğrenci birliklerinin etkinlikleri oluyor. Onun dışında ünlü diş hekimleri oluyor. Ünlü diş hekimlerinin paylaşımları oluyor. Mutlaka bunları takip etmenizi öneriyorum. Bir diğer önerim, size köstek olan değil, destek olan arkadaşlar edinmeye çalışın. Bu alanda sizinle ağlayacak, sizinle gülecek, çeşitli etkinlikler yapabilecek, ödevinizde bir sıkıntı çıktığında size yardım edebilecek insanlarla arkadaş olun. Yolun sonu mutlaka güzel bir yere çıkacaktır.